Was für Double Time, was ist ein Flow? Wir haben kein
Bilgisayarım döndü. Allah çarptı lan.
Was für Double Time, was ist ein Flow? Wir haben keine Zeit, Wallah, frag mal Berado.
Melikcan beş kişi abonelik hediye etmiş. Masara, B M W, Cyrus, Utcan ve Arva'ya. Kardeşim kesene bereket. Ondan sonra aboneleri böyle okuyorum. Ondan sonra aboneleri böyle okuyorum.
Acayip heybetli, acayip iri bir uçak. Muhteşem bir şey. Muhteşem. Plajın tam üstünden geçiyor. Tam üstünden alçalıyor.
Lütfen abi, rica ediyorum. Hakan, Adamlar kameraya mı oynuyorsun? İşini yap. İşini yap. İşimi yapıyorum. Herkes
Deli etmeyin beni yeter.
İki gün önce de Harbi Açık Hava konserinde miyav miyav hav hav yoksa e, ü, ürü ü mü yapsa?
Miyav miyav
İdam listesine alırım hepinizi. Oğlum beni bir kere hasta ettiniz, sikerim hepinizi. Bir ay yokum lan, bir ay yokum. Yarın açarım yayın.
Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Orospu çocuğu Galatasaray.
Bak bak. Bak. O son beş kişiye çıkıyor kolpasını atan kimse yalan amına koyayım deyip abonelik aldı. Yo, almamış. Melikcan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Aleykümselam yeni gelenler. Burakcan, Wings, Metrax, Müslüm Aras Yıldırım, Abosav Yusuf. Hoş geldiniz.
Sayın Hakan Safi bu gece bizlerle.
<laughs>
Herhalde özel bir türbün yapmış kendine. Ekstra alkışlandı. Kendisi kamu işlerimizden sorumludur.
Oğlum vurma.
Patates ne yapıyorsun?
Vurma oğlum, vurma. Vurma vurma.
Allah Allah. Neler oluyor oğlum? Berk Klen, Voldemort Eyüp, Nakrenox, mister White otuz iki hoş geldiniz. Patron çıldırdı.
Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri
Beklere domalsam durmam. Maymunum maymun. Hadi kalk gidelim hemen Fransa'ya, oradan da kovulup gidelim Amerika'ya.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne
Kanka. Muhabbete bak. <laughs> Baron Can Durgun, Ravena Durgun, Ecem Konsu. <laughs> Tablosu demiş. Oo, mahallede ahlak denen bir şey kalmamış kardeşim.
trip atarım. Sen ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım.
Ne derler çalış odun yaşken, içimdeki kederi sakladı maskem.
Aslan adam ol.
Ortamın sosonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı. Tek şansım.
<laughs> Pidinin lavukluk.
Sana çok kızmış olsam da ara beni lütfen. Umduğum dağlara karlar mı yağdı?
<clears throat> Karlar mı yağdı?
İçinde bu kadar öfke mi vardı? Ben demiştim demeyi, ezberledim gitmeyi. İnsan sevdiğine böyle yapar mı?
Kahrolduk amına koyayım, kahrolduk.
Öteki gün yine kazanacağız. Ama ben burada her zaman karşınızda aynı duruşla duracağım.
Eğriyi doğruyu ben soktum. Yıkıldık yine ya. <clears throat> Ve aleykümselam Göbek Bey, Osimhen'i alan geliyor herhalde he? Saat yine on bir oldu. Amına